Deprem gerçeği artık hayatımızın önemli bir gerçeği. Beraber yaşamayı öğreneceğiz ve bir deprem kültürü geliştirmemiz gerekli. Bunun için de tabii hayatta kalmak için özellikle sağlam yapıların inşa edilmesi gerekiyor. Şimdi konuya dair bir Skype bağlantısı gerçekleştireceğiz. Kiminle? Yüksek İnşaat Mühendisi Mustafa Keleş'le. Sayın Keleş, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Az önce de vurguladığım gibi altı Şubat depremlerinin yıl dönümü. Öncelikle genel bir yorumunuzu sizden alalım. Daha sonra yine sizin alanınıza dair e, soru cevap şeklinde devam edelim. Buyurun.
Öncelikle yaklaşık bir yıl önce asrın felaket olarak yaşadığımız depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Böylesi felaketlerle inşallah bir daha baş başa kalmayız diye temenni ediyorum. Aradan bir yıl geçti malum. E, zamanda hızlı akıp geçiyor. Ama depremin etkilerini hala hissediyoruz maalesef. İnşallah dediğim gibi bundan sonraki süreçte bu depremlerden ders çıkartaraktan şehirlerimizi, yapılarımızı depreme dirençli, depreme dayanıklı hale getirip ülkemizde vatandaşlarımızın huzurlu ve güvenli bir ortamlarda yaşanması adına gerekli çalışmaları hep birlikte yaparız temennisini paylaşmak istiyorum.
Dönüşüm. Şimdi hükümet önemli bir adım başlattı ve özellikle İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum da deprem gerçeğine vurgu yapıyor ve İstanbul'da altı yüz bin kadar riskli konut olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bunların bir şekilde dönüştürülmesi lazım. Zor ama güç değil. Dolayısıyla kentsel dönüşüme dair fikirleriniz neler? Daha kolay nasıl yapabiliriz? Buradan vatandaşlara bir mesajınız var mı? Ya da bir katkınız var mı? E, fikri olarak daha hızlı şekilde, daha kolay şekilde nasıl bunu gerçekleştirebiliriz?
Şimdi e, öncelikle toplum olarak e, deprem üreten bir coğrafyada olduğumuzu tüm vatandaşlarımızın e, öncelikle bilmesi gerekiyor. Çünkü e, zaman zaman e, deprem kendini hatırlatıyor ve büyük oranda can kayıpları yaşadığımızın bilinciyle vatandaşımızın da güvenli binalara geçmesi noktasında bir deprem kültürünü kabul etmesi gerekiyor. Ve e, dönüşüm, kentsel dönüşüm açısından e, bu noktada da vatandaşımızın da bu konuya duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum. Akabinde e, gerek hükümetimiz gerek yerel yönetimler bu dönem e, kentsel dönüşümü İstanbul özelinde dikkate aldığını görüyoruz. Biz de inşaat mühendisleri olarak bu konuyu önemsiyoruz ve e, inşaat mühendisleri camiası olarak bu konunun en önemli paydaşı olduğumuzun bilinciyle şehirlerimizin depreme dayanıklı hale gelmesi noktasında elimizden gelen çalışmaların içinde olacağımızı buradan bildirmek istiyorum.
E, çeşitli sayılar var. E, sayıların dönüştürülmesiyle ilgili bir program dahilinde e, yapılarımızın dayanıklı hale getirebileceğimizin e, bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
E, yaklaşık e, işte son bir yılda şu anda ekranlarda görüldüğü üzere TOKİ Emlak Konut gibi e, devlet e, tekelindeki kurumlarımızın e, şu anda vatandaşlarımızın oturacağı kalıcı binaları yapma noktasında e, önemli hamleler yaptığını gördük. Ama bizim amacımız şu yönde olması gerekiyor. E, vatandaşımızı enkazın altından kalmadan e, güvenli binalara geçirme noktasında bilinçlendirmek ve kentsel dönüşümü İstanbul özelinde bu dönem özellikle ben yerel yönetimlerdeki her bir ilçede e, belirli sayılar belirleyip e, bu dönüşümle ilgili yerel belediyelerin yarışma içinde olmasını olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok önemli bir konu. E, Güneydoğu'da yaşadığımız bu deprem e, halkımız üzerindeki etkileri, ekonomimiz, sosyal yapımız üzerindeki etkileri e, malum ortada. Allah korusun İstanbul depremiyle ilgili e, bu e, sonucu yaşamadan yapılarımızı, kentimizi, şehrimizi güvenli yapılara kavuşturma adına her birimize düşen görevimizi halkımızla bilinçlendirme noktasıyla beraber e, ve kentsel dönüşüm yasasındaki kolaylıkları da kullanaraktan bu dönemde ben başarabileceğimizi düşün, düşünüyorum açıkçası.
Şimdi Mustafa Bey, e, kentsel dönüşüm derken hepimiz şunu anlıyoruz. Yani devlet gidecek, vatandaşa diyecek ki senin bu evin e, sağlam değil, yenisini yapacağız vesaire bir prosedürü var. Ama vatandaşta bir güvensizlik var sanki. Tabii bunda yapılan bazı yayınların şüphesiz e, inanılmaz derecede olumsuz katkısı var. Katkısı var. Vatandaşa buradan mesajınız, mesajınız var mı? Çünkü yetkililerle konuştuğumuzda vatandaşın kimi zaman e, yanlış bilgilendirmeden ötürü e, kimi sıkıntılar ve zorluklar çıkardığını söylüyorlar ve bu da kentsel dönüşümü biraz yavaşlatıyor açıkçası. Buradan vatandaşlara hangi mesajı verirsiniz?
Şimdi kentsel dönüşüm bir süreç olarak şu anda içinde yaşıyoruz ve son depremle beraber ülkemizin gündemine oturdu. Biraz önce de ifade ettim. Yani güvenli yapılara kavuşma adına vatandaşımızın da bir feragatta bulunması gerekiyor. Zaman zaman biz de mesleğimiz dolayısıyla bu tür durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Vatandaşımız oturduğu yeri terk etmek istemiyor. Belirli bir metrekare alışkanlığındaki dairesini kentsel dönüşümdeki e, müteahhitle paylaşma noktasındaki e, sözleşme aşamasında e, aynı metrekare alma üzerinde diretmeler söz konusu oluyor. Bunlar, bu konuları e, vatandaşımıza anlatacak e, e, ortamları sağlamamız gerekiyor açıkçası.
Çünkü bugün bir arabanızı yenilemeye gittiğiniz zaman, bir galeriye götürdüğünüz zaman, yeni arabayla değiştirdiğiniz zaman üzerine bir para ödemeniz gerekiyor.
Evet.
Ya da daha düşük bir model araba almanız gerekiyor. Yani bu iki yöntemden birini biz konutta da tercih ettirmemiz gerekiyor vatandaşımıza. Eğer aynı standartta bir e, daire almak istiyorsa onun üzerine bir ödeme yapması gerekiyor. Yok cebimden para çıkmasın diyorsa da daha e, küçük bir e, daire e, metrekaresiyle beraber ama hayatını e, güvenli bir şekilde idame ettireceği bir alana geçmemiz gerektiğini e, çok iyi bir şekilde vatandaşımıza anlatmamız gerekiyor. Çünkü Allah korusun bir deprem olduğu zaman e, şu anki evlerimizin metrekaresinin hiçbir şey ifade etmeyeceğini biz bir yıl önce sahada da aktif olarak gönüllü çalıştığımız için vatandaşlarımızdan dinledik, üzüldük ama bu üzüntü ve dinlemeler maalesef bir fayda üretmedi. Yani bugün buradan fayda üretmesi adına kentsel dönüşümde vatandaşımızın, yerel yönetimlerimizin, meslektaşlarımızın bu konuyu anlatma, anlama ve e, gündeme oturtma adına e, hepimize görevler düştüğünü düşünüyorum açıkçası.
Şimdi deprem dediğimizde tabii bunun çeşitli parametreleri var. En üstten alırsak önce e, bir irade, siyasi bir irade, merkezi düzeyde, yerel düzeyde bir irade, müteahhitler, inşaat işçileri, inşaat mühendisleri ve sağlam yapılar, depreme hazırlanmış bilinçli bir toplum. Ve bunlar içerisinde en önemli, yani zincirin halkalarından biri de inşaat mühendisleri. Depremin, deprem gerçeğinin olduğu Türkiye'de inşaat mühendislerinin önemi nedir? Bir diğer konu da şu, özellikle bazen prosedüre baktığımızda gayet sağlıklı duruyor. Yani prosedürde bir sıkıntı gözükmüyor. Yeni yapılmış, mevcut yeni prosedüre uygun yapılmış ama depremde yıkılmış. Şunu sormak istiyorum. Avrupa'da inşaat mühendisleri kaç yıllık tecrübeden sonra projelere onay verebilirler? Türkiye'de her üniversiteyi bitiren ve henüz daha üniversiteyi yeni tamamlamış inşaat mühendisleri de projelere onay verebiliyor mu? Vermeli midir? Bunun doğrusu nedir? Avrupa'da nasıl, Türkiye'de nasıl?
Şimdi son sorunuzdan başlayayım Yusuf Bey.
Buyurun.
Ee, gelişmiş ülkelerde Japonya, Almanya ve Amerika önceliğine baktığımız zaman inşaat mühendisleri malum çok olarak gündemde, dünya literatüründe de. Ee, aslında deprem ve yapı noktasındaki güvenliğin kontrolünde E, yapı analizi, boyutlandırma ve deprem e, yetkinliği olan mühendislerin yapılarda, ön sıralarda, tasarımda özellikle olması gerekiyor. Sahada, uygulamada da bu konuda yetkin arkadaşların belirli bir tecrübeden sonra bu yapıların imalatında yer alması gerekiyor. Amerika'da, Japonya'da, Almanya'da, Almanya gerçi bir deprem bölgesi değil ama Alman kültüründe de yapıların e, kontrolü bu şekilde sağlanmakta. Dolayısıyla şu anda Türkiye'de eksik olan, yani bu yönüyle eksik olan bir durum, yetkin mühendislik dediğimiz mühendislik dalında özellikle yüksek lisans yapılması ve piyasada belirli bir tecrübeden sonra aslında tasarıma, imalata imza atar duruma gelmesi gerekiyor. Biraz önce de ifade ettiğiniz üzere yeni yapılan yapılarımızda da hasarlar izledik. Bunların sebeplerini şu şekilde gözlemledik sahada. Tasarımdaki eksiklikler olarak gözlemledik, gözlemledik. Yapı malzeme seçimindeki eksiklikler olarak gözlemledik. Bir de inşaat imalat esnasındaki kontrol ve belirli prosedürlerin tam olarak uygulanmaması noktasındaki eksiklerden dolayı binalarda ağır hasara varıncaya kadar ve yıkılma noktasına gelen binaları da maalesef görmüş olduk. İnşaat mühendisliği Türkiye gibi deprem gerçeğinin yaşadığı bir coğrafyada mühendislik olarak en önemli mühendislik dallarından bir tanesidir. Son dönemde inşaat mühendisliği sektörde de maalesef hak ettiği sosyal, ekonomik ve teknik şartlardan uzak çalışmakta. Acil olarak bu noktalarında düzeltilmesi gerekiyor. Biraz önce söylediğiniz gibi kentsel dönüşümün e, sağlıklı bir şekilde e, oluşturulabilmesi için vatandaşın bilinçlendirilmesi düzeyinden, yerel yönetimlerden, merkezi hükümetlerden ve bu işi e, sahada bir fiil uygulayan ve uygulatan e, meslek grubu olarak inşaat mühendislerinin bu konudaki e, rolleri çok önem arz etmekte. Çünkü deprem gerçeği bizi her dönem e, tehdit etmekte. Biz İstanbul depremini beklerken maalesef bir yıl önce asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz Güneydoğu depreminde on ilde ağır faturalar karşımıza çıktı. Ekonomik olarak da, sosyal olarak da ve halkımızın güvenliği, psikolojik ve sosyolojik davranışlarını etkileyecek düzeye kadar ağır bedeller ödemek üzere sıkıntılar yaşıyoruz. Bunun adına insanlara de e, kendi alanlarında çalışması noktasında da halkımız mesela bir projelendirme yapar, yapar, yapacakken bu konuda yetkin olan, e, yapı analizi ve deprem e, noktasında yetkin olan, tecrübeli olan mühendislerle beraber e, binalarını, e, yapılarını tasarımdan uygulamaya kadar e, doğru kişilere emanet ettiklerini izlemelerinin gerektiğini ben tavsiye etmek istiyorum.
Şimdi konuyla pek alakalı gibi soracağım soru gözükmese bile alakalı merak ettiğim bir şey var. Türkiye gibi deprem gerçeği olan bir ülke son bir yıl içerisinde dün bir uzmanı dinledim. yetmiş üç bin kadar deprem meydana gelmiş, irili ufaklı. Ve zaten altı Şubat'ta maalesef iki çok büyük deprem, çok yıkıcı bir deprem. Sonra on bir ilin büyük zarar görmesi, kırk bin binanın tamamen yıkılması ve hasarlı, zararlı derken yüz binlerce binanın bir şekilde zarar görmesi. Böyle bir gerçek varken ve Türkiye'de son dönemde inşaatlaşma oranı da ciddi derecede artmışken inşaat mühendisleri nasıl olur da böyle bir coğrafyada, böyle bir ülkede sıkıntı çeker? Niye bu soruyu soruyorum? Mesela bazen e, mühendisler yazıyorlar ya, biz alanımıza iş bulamıyoruz ve çeşitli noktalarda çalışıyor ve çok düşük maaşlar alıyoruz. Ee, yine kendi alanında çalışsa bile mutlu değiller. E, dolayısıyla mutlu olmayan bir mühendis bir başkasına nasıl fayda sağlayacak bu noktada? Burada hata nerede? Yani hem diyoruz ki işte e, hemen mezun olan birinin projeler e, geliştirmemesi lazım, daha doğrusu onay vermemesi lazım, kendisini geliştirmesi lazım. Diğer yandan böyle bir sıkıntı, diğer yandan fazla mezun mu var? Buradaki sıkıntı nedir?
Şimdi fazla mezun, son yıllarda fazla mezunumuz olduğu doğrudur. Ama e, şu tersten baktığımız zaman da e, Türkiye gibi bir ülkede yapıların tasarım aşamasından işletme aşamasına kadar inşaat mühendislerine ihtiyaç duyulması nedeniyle aslında bu sayıyı efektif olarak e, sahada kullanılır. Ama bu sayı ancak yetecek duruma da geldiğini ben söyleyebilirim. Ama eğitim noktasında son yıllarda her e, ile bir üniversite açılması ve e, bu üniversitenin birçoğunda da yaklaşık yüzden fazlasında da inşaat mühendisliği bölümünün olması e, son on yılda özellikle inşaat mühendisliği sayımızın artmasına neden oldu. E, bu sayıyı ve eğitim düzeyini dengeleyecek aslında bir unsurumuz var. Ben onu ifade etmek istiyorum. E, bizim meslek odalarımız var. İnşaat Mühendisleri Odası kapsamında. Bu arkadaşlarımızı mentor mühendislik programlarıyla beraber tecrübeli mühendislerle genç mühendisleri bir araya getirip depreme, yapıya ilgi duyan arkadaşlarımızın bilgi eksikliğini o noktalarda giderme noktasında bir eğitim sürecinden geçirdiğimiz zaman aslında bu arkadaşları yetkin olma noktasında eğitip ve her inşaatta inşaat mühendislerinin şan noktasında merkez hükümetimize de bunu anlatarak da inşaatın başından sonuna kadar bir inşaat mühendisi denetiminde ve hassasiyetinde incelenmesi gerektiğini E, sadece bu maddeden koyarsak bile, yani inşa, her inşa, her şantiye bir şef inşaat mühendisi olarak istihdam ettiğimiz zaman aslında bu sayının bize ancak yeterli olduğunu, hatta eksik kaldığını bile söyleyebiliriz. Bizim başka bir önerimiz de şu, e, tabii e, tasarımı yapıyorsunuz, inşaatı yapıyorsunuz ama e, binanın bir ömrü söz konusu ve maalesef e, Güneydoğu depreminde de biz bunu gördük. İşte kolon kesmelerdir, işte e, zaman içindeki binanın yaşlanmasının getirdiği korozyon etkilerinden dolayı e, yıpranmalardır. Bunların da periyodik olarak e, incelenmesi gerekiyor. Bununla ilgili de şöyle bir önerimiz var.
Buyurun.
Her binanın bir e, sorumlu inşaat mühendisi olsun, bir aile hekimi sistemi gibi ve e, periyodik olarak binaların e, kullanım sürecindeki e, eksiklikleri ve tamamlanması gereken e, bakım onarım e, durumlarını rapor edecek ve e, binanın e, uzun vadeli e, güvenilir bir şekilde hizmet vermesi adına her binanın bir mühendisi olacak. Bu şekilde binalara güven ve dolayısıyla meslektaşımıza da istihdam sağlayacak bir programla beraber de aslında inşaat mühendislerimizi etkin bir şekilde kullanıp ülkemizin de deprem sonucundaki biraz önce bahsettiğiniz yıkılmaların getirdiği büyük ekonomik, sosyal yıkıntıları da öncesinden önleyerek dolaylı ve direkt katkılarla beraber inşaat mühendislerini inşaat sürecinin içinde tutaraktan hem istihdamı hem de halkımızın güvenli yapılarda yaşaması adına sosyal ve güvenlikli şehirler oluşturma adına bir hamle yapılabileceğini düşünüyorum.
Bu noktada İnşaat Mühendisliği Meslek Odası, meslek odalarına hangi e, bu noktada hangi önemli görevler düşüyor ya da bu odanın ya da odaların bu noktada önemi nedir?
Şimdi e, malum dört yıl okuyan bir e, meslektaşımız diplomasını alıyor ve Türkiye'de her türlü e, projeye imza atabilecek bir yetkinlikte mezun oluyor. Biraz önce kısmen söylediğim bir mevzu şu, yetkin mühendislik programı. Yetkin mühendislik programı, ben kendimden örnek vereyim. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nden doksan yedi yılında mezun oldum. Akabinde yapı analizi, boyutlandırma ve deprem konusunda iki yıllık yüksek lisans tezimi vererekten deprem ve yapı konusundaki e, tasarım e, uygulama noktasında yetkin bir mühendis olarak mezun oldum ve zaman içinde tecrübe kazanaraktan birçok projede e, tasarım ve imalatında görev aldım.
Evet.
Benim bu süreçteki e, yetkinliğime e, şu anda yeni mezun olan bir arkadaşımız tasarım aşamasında hemen imza atabiliyor. Bunu e, bizim e, meslek odası olarak önce arkadaşlarımızın e, ilgi alanlarına göre bir yetkin mühendislik programında bir sertifika ve takip programıyla beraber o arkadaşlarımıza bir takip sistemi oluşturmamız gerekiyor. Akabinde e, bu arkadaşlarımızın aynı zamanda piyasadaki durumlarını takip ederek e, deprem alanında, yapı alanında, ulaş, ulaştırma alanında, geoteknik alanında ve benzeri alanlarda yetkinlik kazanan arkadaşlarımızın doğru noktalarda çalışıp çalışmadığını bir şekilde sicillerinden takip ederekten etkin bir hizmet vermeyi düşünüyorum. Yani meslek odaları aslında mezun olan meslektaşın ülkemizdeki inşaat sektöründe efektif olarak doğru katkı sunmasını, dolayısıyla meslektaşımızın ekonomik, sosyal ve teknik haklarının, haklarının koruması adına sicilini tutabileceği, bu noktada eğitim eksiği varsa eğitim eksiğini referans olarak çok büyük hizmet üretebilecek bir teşekkül olarak ben düşünüyorum. Ve bu noktada odalarımızın şu an itibariyle efektif çalışmadığını düşünüyorum. Bu noktada da mezun olan arkadaşlarımızın piyasada halkımızın bizden beklediği güvenli yapıların doğru ellerde kontrol edilmesi ve yaptırılması noktasında inşaat mühendislerinin önemine bilen ve meslektaşımızın son dönemde ekonomik ve sosyal haklarında düşüklükten dolayı aslında son dönemde birkaç yılda yapılarında kapanmalar gözlemliyoruz.
Peki.
Çünkü inşaat mühendisi mesleği sosyal ve ekonomik olarak cazibesini kaybetmiş durumda. Ama Türkiye gibi bir ülkede inşaat mühendisinin cazibesini kaybedecek bir meslek grubu değil. Çünkü bizim altyapı olarak kentlerimizi, şehirlerimizi ulaştırmadan, köprü sanat yapılarından binalarımıza kadar, okullarımıza, sağlık yapılarımıza kadar güçlendirmemiz gerekiyor. Çünkü deprem tehdidini sürekli hisseden bir coğrafyada yaşıyoruz. Dolayısıyla bu coğrafyada inşaat mühendisliği mesleği her zaman önemlidir ve aktif bir şekilde kullanılmalıdır diye ifade edebilirim.
Peki. Çok teşekkür ederim. Yüksek İnşaat Mühendisi Sayın Mustafa Keleş. İyi günler diliyorum.